Ay, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Buffalo şehri New York eyaletindeki işte evlere dolaşmaya geldik. Arkadaşa ev almaya karar verdik. Arkadaş burada bir ev alacak. Burada evlerin fiyatları ortalama elli ile yüz bin dolar arası. Ee, yani çok pahalı değil. Türkiye'de zaten bu fiyata evler alamıyorsunuz. Ondan sonra
Evlerin nasıl özellikleri var?
evlerin çok güzel özellikleri var. Ee, altı yedi odalı oluyor bunlar genelde.
E, bahçeleri bize mi ait?
Bahçe, tabii tabii bahçeleri size ait oluyor. Büyük oluyor. Ondan sonra çimleri siz kesmiyorsunuz. Yani e, şirket kendisi gelip kesiyor. O da ücretsiz.
Kışın kar yağınca ne yapıyorlar?
Onu da gelip temizliyorlar.
Aa, çok güzelmiş.
Tabii tabii yani o hizmeti de veriyorlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor yani.
Yani yüz bin dolara şu evin sahibi olabilir miyiz?
Tabii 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 yüz bin dolara şöyle bir ev alabiliyorsunuz. Yani Türkiye'de duyduğuma göre bir apartman dairesi ortalama iki üç milyon liraymış. Yani bence böyle bir çılgınlığa hiç gerek yok.
Bakın hala burada yapılmakta olan bir yer var. Geç kalmayın. Siz de yüz bin dolarınız varsa şöyle bir yeri teklif verir alabilirsiniz. Ee, peki yüz bin dolar nasıl kazanabiliriz abi burada?
Çok basit. Mesela ben Uber yaparak ayda on bin dolar kazanıyorum.
Aa, yani bir senede bu evi ödeyebilirsiniz.
Tabii. Tabii tabii tabii. Bir saniyede borcunu kapatabiliyorsunuz.
Anladım.
Yani Amerika'da yani hiçbir şekilde parasız kalmazsınız. Yani her türlü para kazanırsınız. Yani Uber dediğiniz en basit ve en yapılabilecek işlerden bir tanesi. Bankacılar falan yani ayda ortalama yirmi bin otuz bin dolar falan yapabiliyor.
Aa, aa çok güzelmiş ha.
Yani eğer üniversite mezunuysanız bir de master degree'niz falan varsa ortalama yirmi bin otuz bin dolardan işe başlayabiliyorsunuz aylık.
Abi teşekkür ediyorum bu bilgiler için.
Ne demek ya?
Ee, bugünkü yayınımız bu kadar.
Ne demek? Her zaman.
Ee, gene videolar açacağız arkadaşlar.
Evet.